YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda tembel arkadaşlarımız için üretilmiş birbirinden ilginç ürünleri derledik. Bu uzaktan kumandalı tekne tembel balıkçılar için. Üzerindeki olta sayesinde hiç uğraşmadan balık tutabiliyorsunuz. Bunlarsa yürüyen tuzluk ve biberlik. Masanın diğer yanındaki biri tuz istediğinde kurup masaya bırakıyorsunuz. Tuzluk kendi kendine gidiyor. Bu da G T A oynarken yerinden kalkmaya üşenenler için bilgisayara bağlanabilen bir U S B buzdolabı. Bu ise tembel anne babalara özel üretilmiş bir biberon tutacağı. Biberonu aletin yuvasına yerleştirip bebeğinizi besliyorsunuz. Kaykayla bebek arabası karışımı olan bu hibrit araç çocuğunu gezdirirken yürümeye üşenen ebeveynler için. İşte bu da tabletinden tuvalette bile ayrılamayan tembeller için geliştirilmiş bir tablet standı. Sıradaki ürünümüz iPhone uyumlu bir vantilatör. Telefonun şarj yuvasına takıp püfür püfür serinliyorsunuz. Bu sweatshirt'ün kapşon kısmında içecek doldurabileceğiniz bir bölme var. Canınız çektiğinde kapşonun içinden çıkan hortumla içiyorsunuz. Bu ürünse muz dilimlemeye bile üşenen aşırı tembellere hitap ediyor. Dilimleyici sayesinde muzunuzu on sekiz parçaya bölebiliyorsunuz. Sıradaki ürünümüz tişörtleri üç hamlede kolayca katlamanızı sağlıyor. Tişörtü üstüne koyduktan sonra kanatları kullanarak mükemmel bir şekilde katlıyorsunuz. Bu ürünse uyandığında kahvesini hazır bulmak isteyen tembeller için çalar saat. Saat çaldığında kahveniz sıcacık bir şekilde sizi bekliyor. Bu ayak paspasları sayesinde köpeğiniz evde gezinirken bir yandan da yerleri siliyor. Bu da terlikle havlu karışımı bir ürün. Duştan çıktıktan sonra yerleri ıslatmadan yürümenizi sağlıyor. Bu ürün yürümeye üşenenlerin derdine derman olan süper bir icat. Saatte on kilometre hızla sizi her yere taşıyor. Bu ürünse telefonunuzu kulağınızda tutmaya yardımcı olan üçüncü bir el. Fakat siz yine de arabada kullanmayın deriz. Masa başında şekerleme yapmak için bu kravatı alabilirsiniz. Şişirdiğinizde minik bir yastığa dönüşüyor. Bu ise gerektiğinde şişe açacağı olarak da kullanılabilen işlevsel bir tarak. Bu tüylü top aslında bir temizlik robotu. Çalıştırıp zemine bırakıyorsunuz. Yuvarlanarak yerleri temizliyor. Tembeller için bir diğer temizlik gereci de bu uzaktan kumandalı paspas. Hiç yerinizden kalkmadan yerleri pırıl pırıl yapabiliyorsunuz. Ve son olarak bu da uzayabilen tuvalet kağıdı tutacağı. İhtiyacınız olduğunda tuvalet kağıdını yanınıza getiriyor. Sıra video önerisinde. Ünlü animasyon dizisi Fırıldak Ailesi'nin yeni bölümleri televizyonda yayınlanmaya devam ediyor. Üçüncü sezonun şu ana kadar yayınlanan tüm bölümlerini izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.